Bay bay yapın çocuklar.
Bye bye.
Bay bay. Bakın şimdi bir oyun oynayacağız. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ben yeşil dediğimde geleceğiniz, kırmızı dediğimde duracaksınız. Ama kırmızı dediğimde hala hareket ederseniz sizi bu su tabancasıyla vuracağım. Anlaşıldı mı?
Evet.
Tamam, şimdi başlıyoruz. Bekle. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tşın. Bayıl. Bayıl, sen öldün masal, bayıl. Bayıl ama bayıl. Hadi.
Ben baktım abi.
Yeniden başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık. Geçtiniz. Alkış.
Şimdi yapalım. Çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceliydi? Çok beğendiniz mi oyunu? Ay aferin. İyi madem oynayalım bir kez daha. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ah, tş, masal bayıl. Bayıl masal. Sen öldün. Yeniden başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, tışın. Bayıl masal. Masal bayıl, öldün sen. Öldün. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bak silah hazır, ona göre. Islatırım sizi su tabancasıyla. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, tış, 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 tış. Emirhan öldü. Masal öldü. İnanmıyorum, hareket ettiler, bayıldılar. Öldünüz mü siz ya? Ne oldu size böyle? Aa, aa canlandı. Bay bay yapalım.
Ama yeniden
Öpücük atalım.
Yemiştim,
Yine mi? İyi tamam, son bir kez. Tamam, bu son.
Aa.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tamam, bu oyun burada bitti. Karşıya geçin. Geçin.
Vay vay vay.
Tamam, yapmayalım artık. Yeterli mi sizin için?
Ali Gene.
Bir daha mı? Yine mi istiyorsunuz? Tamam, bir kere daha yapalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil.